Herkese yepyeni bir tariften merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerle buluşmak o kadar güzel ki. Sizlere muhteşem bir tarifim var bugün. Adana Mersin usulü kısır yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım. 4 çay bardağı ince köftelik bulgurumu kaseme alıyorum arkadaşlar. Bir tane orta boylarda soğanımı ince ince kıydım. Onu da ilave ediyorum. Soğanımı kavurmadan yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir malzememizi kavurmadan güzel bir kısır yapacağız bugün. Şöyle bir kaşıkla karıştırdıktan sonra üzerini hafiften geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Bulgurlarımın şişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Bir 15-20 dakika bulgurumuzun şişmesini sağlayacağız. Mutlaka kaynar su kullanın arkadaşlar ki bulgurumuz diri kalmasın. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka bu kısırı denemelisiniz. Harika bir lezzet. Bakın kaşıkla da şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ve bulgurumu dinlenmeye bırakacağım. Bulgurumuz dinlenirken biz de diğer malzemelerimizi doğrayabiliriz. Yeşil soğan, maydanoz, domates ve kara lahana kullanacağım tarifim için. 20 dakikanın sonunda bulgurlarım şişmişti arkadaşlar. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Mutlaka zeytinyağı kullanın, lezzetine lezzet katıyor. 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ekledim. Rengini ayarlamak tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Birer çay kaşığı karabiber, toz biber, 1 çay kaşığı da sumak ekledim ve 1 tatlı kaşığı dolusu kuru nane ekliyorum arkadaşlar. Damak zevkinize göre tuzunu da ekleyin. Salçanız tuzluysa tuz ilavesi yapmayabilirsiniz. Elimle şöyle bir güzelce yoğurduktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Kısırda olmazsa olmaz malzemelerden bir tanesi, bir tane limonun suyunu ekledim. Ben nar ekşisi eklemedim çok sevmediğimiz için ama mutlaka sevenler nar ekşisi de eklesin arkadaşlar. Limon miktarını azaltıp nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. O da çok güzel lezzet katıyor. Yeşilliklerimizi ilave edelim. Bakın çok güzel kıvamda şahane bir kısır yapıyoruz. Maydanoz, dereotu, 2 tane domates ve biraz da kara lahana koyuyorum arkadaşlar. Yeşillik miktarları tamamen damak zevkinize kalmış. Ben yarım demet olarak kullandım. Güzelce karıştırdıktan sonra tadına bakacağım. Ekşisi az ise limon ekleyeceğim. Tuzuna bakacağım. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Acı seviyorsanız acı da ekleyebilirsiniz pul biber arkadaşlar.
Kısırımızı hazırladım arkadaşlar. Size güzel bir sunum tabağı hazırlamak istiyorum. Domates, salatalık ve turşu, bir de marulla güzel bir sunum hazırlayalım. Kısırımızı hazırladık arkadaşlar. Olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bu güzel lezzetli kısırı mutlaka sizler de deneyin ve yorumlar kısmında değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.